Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle kanalıma abone olmayı, ardından Telegram grubum et biricoinmidedi'ye üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii Twitter, Telegram chat, web sayfamız ve kişisel Instagram sayfamda bu menüler içerisinde bulunmakta. Bundan önce de arkadaşlar bu tarz bir video çekmiştim. Monnos Token'den bahsetmiştim. Çok eski değil aslında, hani böyle Haziran ayları gibiydi. Ve orada güzel bir al satla ciddi anlamda rakamlar kazanmıştık. Bu da bunlardan bir tanesi. Benim bundan önce en son bir on Mayıs'taki canlı yayınım vardı arkadaşlar. Bunda da belirttiğim e, kripto paralar vardı. Aynı zamanda Telegram grubumda da tabii ki bahsettiğim kripto paralar oluyor. Tahmini değerlerde bulunduğum, şu kripto paranın hani şu olmasını bekliyorum dediğim tabii ki e, coinlerde oluyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Band Token. Bu Band Token'i ben Haziran ayının sonlarına doğru arkadaşlar üç aylık kitlemiştim. Çünkü bu üç aylık dilimde ben bir yükseliş bekliyordum. Özellikle hani hedefim yedi dolardı açıkçası. Ben bir küsürken almıştım. bir dolar yirmi dört sent falandı. Ya, ya, yalan olmasın. Şimdi göstereceğim bunları da. Ve Band Token arkadaşlar bugün, dün ve ondan önceki gün, yani bu hafta içerisinde bu Band Token arkadaşlar on üç nokta otuzlara kadar çıktı. Hatta on üç seksen en tepe noktasıydı arkadaşlar. on üç seksen altılara kadar arkadaşlar ulaştı. Bu ne oldu? Yani ne kazandırıyor? Ne yaptı? Bunlardan bahsedeceğim. Bunun gibi tabii ki çoğu coinler aslında yükseldi. Yeni çıkan özellikle yeni projeler güzel anlaşmalarla geldiği zaman gerçekten kısa dönemde ciddi anlamda yükselişler gösterdi. Özellikle Binance'da bulunan coinlerde bu dikkat çekti. Tabii ki bazı coinler de var. A M P L mesela. Proje olarak güzel bir proje ama şöyle içine baktığında, hani background'una baktığında e, yıllardır zaten tutunamamış, destek alamamış bir coin'in e, mesela etkinliğini bir coin borsasında mesela yaşadık. Ne oldu? üç dolardan bir dolarlara kadar geriledi. Hatta daha dipleri gördü. Bu noktaya da gelebiliriz. Bu iki örnek arasında tabii ki e, bahsetmek istediğim şey şu. Coinleri kötülemek ya da işte yanlış tercih yapan arkadaşlara falan değil e, lafım. Bu tip sistemlerde e, paranız işte yüz lirayken on bin lira da olabilir. yüz liradayken bir liraya da düşebilir. Kısacası hani anlatmak istediğim aslında bu.
Ben Band tokenini arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben arkadaşlar kilitli olarak tuttuğum bir One vardı. Bir de Band token vardı. Uzun süre olarak kilitlediğim. Band'ı iki aylık kilitlemiştim arkadaşlar. One'ı da doksan günlük kilitlemiştim. Bunlar da hani ileri uzun vadeli bir kazanç sağlayacağımı düşündüğüm için. Aynı zamanda tabii ki kitlemiş olduğunuz bu coinlerde ekstradan da size hani faiz veriyordu aslında Binance. Bunun tabii hem avantajını e, anlatacağım yine hem de dezavantajını anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, kripto paraları kitleyebiliyorsunuz. Bu Binance incelemesinde de e, bundan bahsetmiştim. Esnek olarak kitlerseniz anında bunu iptal edebiliyordunuz. Ama kilitli birikimleri eğer esneğe transfer edilen bir varlıksa esneğe transfer edebiliyorsunuz ya da kilitli olarak e, bozamıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bu Band e, tokenin yükselmesiyle beraber arkadaşlar ben şu an bunu bozamıyorum. Bu hem dezavantaj hem avantaj. Avantajı şu: eğer e, ben bunu bozabilseydim arkadaşlar, iki yüz elli adedim vardı yanlış hatırlamıyorsam bandım. iki yüz elli adet bandı ben on bir bin liradayken satardım. Avantajı ise şu arkadaşlar, şu an bu kilitli birikimi kaldıramadığım için arkadaşlar on bir bin liradayken yirmi yedi bin liralara kadar kazanç sağladı. Kısacası bir on altı bin lira daha aslında ben kazanmamı sağladı. Tabii ki ben bunu kilitleyeli altmış günlük kilitlemiştim ben bandı. One'ı üç aylık kilitlemiştim. altmış günün dolmasına on gün kaldı arkadaşlar. on gün sonra bandın şu anki değeri zaten ortada. Şu anki değeri ortada arkadaşlar. Çok çok fazla ezilmediği sürece ben arkadaşlar iki yüz elli adet bandı yaklaşık yirmi beş yirmi yedi bin liradan satmış olacağım. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Bundan bir ay önce bakın hemen şöyle göstereyim. Dolar olarak konuşalım arkadaşlar. Bandın şu anki seviyesi on üç nokta yirmi altı dolar arkadaşlar. Ben bandı yirmi altı, bakayım şuradan hemen, yirmi iki Haziran'da arkadaşlar aldım. yirmi bir Ağustos'ta da bunun vadesi dolacak ve bana beş kazandıracak bu kilitli birikim. Bir de elli adet daha vardı. yirmi iki Haziran'da aynı şekilde almıştım. yirmi bir Ağustos'ta bunun da dolacak. Bunun da getirisi bir nokta üç olarak band bana. Tamam mı? Şimdi ben bu kilitli olduğu için bozamıyorum. yirmi iki Haziran'daki değerine bir bakalım arkadaşlar. yirmi iki Haziran. Şöyle June yirmi yirmi iki Haziran'dayken bir nokta üç seviyelerindeymiş arkadaşlar band token. bir nokta üç.
bir nokta üç dolar seviyelerindeymiş. iki yüz elli toplamda var. Yani üç yüz yirmi beş dolardı arkadaşlar. Ee, benim aldığım dönemde. Aradan bir buçuk iki ay geçti. Geçmedi. Şu an iki yüz elli adet arkadaşlar üç bin üç yüz on beş dolar. Bu işte kripto paralarda yaşanabilecek bir durum. Canlı yayınlarımda, Telegram gruplarımda bahsetmiş olduğum diğer coinleri de, Twitter'da da bunları bahsediyorum. İşte mesela Litecoin hedefim vardı arkadaşlar benim. dört yüz elli ilk hedefimdi. yedi yüz liraya kadar çıkar mesela düş-, diye düşünüyordum. dört yüz elliyi birazcık geçti ama yedi yüz olmadı mesela, bunun gibi. Bu tip hedefleri gerçekleştirdiğinizde ve elinizde gerçekten, e, kripto parayı tuttuğunuzda sonuç bu olabiliyor arkadaşlar. Tabii tekrardan söylüyorum, her coin'e, çünkü binlerce coin var arkadaşlar. Her coin'e hani girilmez. Her coin size bu karı vermez. Bu binlerce coin içerisinde, e, hani nasıl söyleyeyim, saman içerisinde iğne aramak gibi bir şey. on ikiden vurmak gibi bir şey arkadaşlar. Piyango vurması gibi bir şey. Bu örnek. Çoğu teknik analiz yapan, e, arkadaşların videolarını rastlamışsınızdır, izlemişsinizdir. Hiç kimse bu örneği, böyle bir örneği ben, e, gösterdiğini görmedim. İşte bazıları işte diyor yüzer liralık şu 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 coinleri aldım bakalım ne olacak mesela der. Ama, e, böyle bir kazancı, e, ben, e, kanalımda gösterdiğim için tabii ki mutluyum. Bunun gibi tabii ki şunu belirtmekte fayda var. Şimdi ben her dediğim coin böyle yükselecek falan filan öyle bir iddiam, öyle bir gayem yok. E, bu sadece bir içerik. Bu, e, sadece bakın kripto paralarda böyle bir kazanç da sağlayabilirsiniz. Bunun tam tersini de sağlayabilirsiniz düşüncesi. Aynı şekilde Tron doksan sıfır nokta sıfır dokuz liralardayken sıfır nokta yüz elli hedefim vardı. Ona da mesela ulaştı bu dönem içerisinde. Onun dışında Nano vardı. sıfır nokta otuz sekiz dolardı arkadaşlar. Nano hani almayı önerdiğim dönemlerde o da bir nokta on bir nokta yirmilere kadar da yükselmişti bu dönem içerisinde. Kısacası şu dönem zarfı boyunca güzel aslında tahminlerde bulunduğumu düşünüyorum. E, bunun videosunu da kanıtlarıyla göstermek muazzam bir şey. Çünkü, e, bir atıyorum Ethereum yükseli-, yükseliyor ya da yüzde beş, yüzde on yükseldi bir anda. Hemen akşamında işte Ethereum yükselir demiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili Telegram kanalımda B N B, Tron'u ve Band'ı arkadaşlar yükseleceğini düşündüğüm Telegram grubumda, kendi duyuru kanalımda bunun bilgisini istiyorsanız Haziran dönemindeki paylaşımımı açıp, e, görebilirsiniz. Onun da bilgisini vereyim. E, bu tarz kazançlar oluyor. Bundan önce de mesela geçmiş videomda da Monnos'un airdrop etkinliği bittikten sonra herkesin hani o airdrop'tan kazancını sattığı dönemde bir Satoshi'den alıp doksan Satoshi'den sattığım videomu da beni eski takip eden insanlar biliyor. Bu da aynı şekilde buna benzer aslında bir kazanç arkadaşlar. Hem uzun vadede hem mantıksal anlamda araştırarak, analiz ederek bu sonuçlara ben ulaştığımı görüyorum. Şu zamana kadar üzüldüğüm ya da işte kaybettiğim bir coin'e tabii ki rastlamadım. Şu dönemde zaten hani rastlamak biraz güç çünkü gerçekten ciddi anlamda yüksek seviyelerde. E tabii insanlar bu paylaşımlarımı görünce ya hangi coin'i alalım diye soruyorlar doğal olarak. Arkadaşlar ben kimseye gidin şu coin'i alın işte şu kadar kazancınız olur gibi bir şey vaat etmiyorum. Ben sadece zaten almayı düşündüğüm ya da aldığım özellikle, tamam mı? Almadan işte şu olabilir, şöyle olabilir, şunda şöyle bir hareketlilik bekliyorum falan demem. Ben kendim alırım yani. Kendim aldığım şeyi arkadaşlarıma ya da beni takip eden insanlara bunu söylerim. Öyle hani havadan konuşmak değil kısacası benim anlatmak istediğim. Aldığım ve önerdiğim coinleri mümkün mertebe duyuru kanallarımda ya da canlı yayınlarımda bahsediyorum arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesiydi. Gerçekten mutluluk verici. Tabi tekrardan söylüyorum, benim almış olduğum bu iki yüz elli adet arkadaşlar bant on bir gün sonra, on bir günü var çünkü daha iki aylıktı. on bir gün sonra bu bandın kilidi kalkacak. Nasıl kalkacak? Ben şurada kilitlemiş olduğum bandı arkadaşlar yirmi iki Haziran'da kilitlemiş olduğum bandı iki yüz olarak vermiştim. beş daha eklenecek. Yani iki yüz beş nokta yirmi dokuz olarak hesabıma yirmi birinde yansıyacak. Aynı şekilde elli tane mesela bandımın da yirmi bir Ağustos tarihinde yine elli bir nokta otuz iki olarak hesabıma yansıyacak. Kısacası beş altı tane de buradan band alıyorum. Yani altı tane de band arkadaşlar bana bir de ekstradan faizi de seksen dolar olarak bir kar getirecek. Bu da güzel bir kar aslında. E, bu tarz coinlere kitleme dediğim gibi hem avantajlı hem dezavantajlı. Dezavantajından tekrardan bahsedeyim. Dediğim gibi arkadaşlar ben eğer bu kilidi kaldırmak isteseydim ya da kaldırabilme durumum olsaydı şu an yirmi yedi bin liraları konuşuyorum ama on bir bin liradan ben satmış olurdum. E, bu tabii ki aslında kilitli kalmasının avantajı. Dezavantajı da dediğim gibi şimdi şu anda yirmi yedi bin liralarda ve on bir gün sonra belki yirmi iki bin liralara düşecek. Ama almış olduğunuz coin değeri belli. Tamam kârdasın ama kârdan zarar da olma imkanı oluyor arkadaşlar. Ya da daha da belki sert bir düşüşe denk gelecek. E, belki de yine aynı rakama düşecek. Ben, çok zor bir ihtimal ama hani olma ihtimali de var. Çünkü yüzde bin yükselen bir coin yüzde bin de düşme olabilir yani. Sonuçta oraya kadar çıkan bir coin oraya kadar da tekrardan düşebilir. Bunlar da olabilir. Benim Bu tip coinleri araştırırken, incelerken arkadaşlar hani tabii ki tavsiyelerim şu olabilir. Özellikle e, belirlediğiniz coinleri e, hem analiz etmekten ziyade anlaşmalarına bakın. Nedir, ne değildir, hani kim bu coinleri bu kadar yükseltiyor? Bir anlaşma mı var? Bir borsada mı listelenecek? Özellikle iyi borsalarda listelendiğinde bir hafif bir yükselme oluyor. Güzel sözleşmeler mi var? Arkasındaki beyin kim? Arkasındaki anlaşmalar ne? Gelecekte roadmap'lerinde ne belirtiliyor? Hani bunları aslında araştırmakta fayda var. Belirli coinlerde bilinen artık şu an günümüz coinlerinde işte Bitcoin olsun, Ethereum olsun, Litecoin olsun, ne bileyim Tron olsun, artık bilindik coinler bunlar. Bunlarda belki böyle sıçrayışlar boğa sezonlarında yaşanır ama onun dışında yaşanmaz. Yaşanabileceği maksimum yüzde on, yüzde hani maksimum yüzde yirmidir. Ee, çok basit bir örneği var. Bundan bir ay önce de mesela Dogecoin arkadaşlar yüzde yirmi karı gördüğümde ben satmıştım. Ama orada bekleyip, gerçekten bekleyip yüzde seksen, yüzde doksan karlarla satan arkadaşlarımız da oldu. Dogecoin de bilindik bir coin. Ee, çok hani sevilen bir coin aslında. Yoksa hani arkasındaki proje belki çok iyi değil ama onun arkasındaki destekçilerinin yükselttiği ve desteklediği bir coin mesela. Bu tarz coinlerde de aynı şey oluyor. Şu an an itibariyle arkadaşlar en tepe noktasına geldi. Şansımıza videoyu hazırlarken en tepe noktasında şu an on üç nokta seksen dokuzu zorluyor. Yani inanılmaz derecede bir ivme alıyor ve her geçen dakika arkadaşlar hani üç bin lirayla başlamış olduğumuz bu serüveni on bir bin lira, işte on iki bin lira, her ertesi gün on üç bin lira, on dört bin lira, on beş bin lira, yirmi bin lira, yirmi iki lira, yirmi yedi lira diye artıyor. Muazzam mutluluk verici. Demek ki bakın on dört dolara şu an geldi en tepe noktaya. Muazzam bir şey. Bunları ben canlı canlı size gösterebildiğim için mutluyum. Güzel, demek ki analizlerimizi temiz bir şekilde yapabiliyormuşuz. Ee, Sağdan soldan duyma haberler, bilgiler paylaşmadığımızı aslında gösterir. Ee, Bir kanıt arkadaşlar bu. Bu videoyu da sizinle paylaştığım için çok çok mutluyum. Aynı zamanda tekrardan söylüyorum, bunun aynısının benzerini Monnos'ta da yaşamıştım. Monnos'ta da anlatmıştım bunu. İki ay içerisinde iki kere böyle şeylerle karşılaşmak mutluluk verici. Bir de mesela One almıştım arkadaşlar. O One'ı da istiyorsanız şöyle bir inceleyelim. Bakın One tokenini üç ay kitlemiştim arkadaşlar onu da. One da Harmony diye geçer. Şöyle Harmony diye geçer arkadaşlar. Şöyle üç aylık bir getirisine baktığımda da Şöyle dolarla yapalım arkadaşlar. Şu an bu da yükseliş trendinde. üç ay önce arkadaşlar Harmony sıfır nokta sıfır üçtü. Şu anki değeri sıfır nokta sıfır sıfır dokuz. Yani üçe dörde katlamış durumda o da şu an. Hatta sıfır nokta sıfır bir olmuştu dün saatlerinde. dörde katlamış bir durumda arkadaşlar bu coin'de. Bunu da dediğim gibi bir ay sonra kilidi bunun da kalkacak. Bir ay on gün sonra kalkacak. Bundan da aynı şekilde ben şu an üç dört kat şu an için söylüyorum e, cepte. Daha devamı gelir mi? Göreceğiz. E, böyle coinleri çok ciddi rakamlarla değil arkadaşlar ama e, güzel rakamlarla destekliyorum ve alıyorum. yüz dolarlık da alabilirsiniz. bin liralık da alabilirsiniz. on liralık da alabilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış bir şey ama coinlerin böyle yükselişi olduğu gibi çöküş zamanlarını da biliyoruz. Çok basit bir örneğin hani Bitcoin bir de üzerinden göstereceğim ki diğer coinlerde nelerin olabileceğini siz tahmin edin. Çünkü Bitcoin daha sağlam artık şu an alt zemin olarak diğer coinlere göre. Şimdi mesela atıyorum bir yıllık kısmın, kısma gelelim. Bitcoin'in arkadaşlar on bin dolar, on bir bin dolar aynı şu dönemki seviyelerinde olduğu zaman bakın Ağustos ayından bahsediyorum şu an on bir bin altı yüz mesela. Ama aynı yılın bakın aynı yılın arkadaşlar aylar önce kısacası Mart ayında da üç bin dört bin dolarlara gerilediğini de gerilediğini de şahit olduk. Kısacası kripto paralarda arkadaşlar anlaşmalar, e, yatırımcılar ya da işte balinalar etkiliyor. Bunların hepsi etkiliyor. Bunların hepsi etken. Projeler, projeleri insanların destekleyişi her şey etkiliyor. Dönemin, yaz dönemi mesela genellikle coinlerin yükseldiği bir dönemdir. Etkiliyor. Her şey etkiliyor. Dolayısıyla burada anlatmak istediğim şey şu. Sizin almış olduğunuz coin on bir bin altı yüz dolara da çıkabilir. üç bin dört bin dolara da düşebilir. Bunun için hemen galeyana gelip alelacele almaktan ziyade bir minimum rakamlarına bakın. Bu coin bundan önce kaç liralara düşmüş? Maalesef bunu her videomda, canlı yayınımda, teknik analiz yaptığım e, videolarda da sürekli söylüyorum arkadaşlar. Bir coin yükseldiğinde ya da herhangi bir yatırım enstrümanı, bu sadece kripto paralar için değil, altın içinde, dolar içinde, T L içinde, her şey için söylüyorum. En tepeden almak çok mantıksızca bir hareket arkadaşlar. Çünkü onun bir tekrardan bir düşüş trendi e, olacaktır. Tekrardan düşecektir arkadaşlar. Ve bir şeyi biz yukarıda aldığımız zaman o bir çıt daha o kadar yükselecek diyemeyiz. Şimdi mesela bu videoyu izleyen insanlar gidecek band token alacak. Almayın.
Çok açık ve net söylüyorum. Yüzde binden fazla artmış bir coin alınmaz arkadaşlar. Alınmaz. Bu bir gerçek. Alan insanlar var. Neden şu hareketlilik var? Şu an çünkü herkes şu coin'e odaklanmış, alsat yapıyor arkadaşlar. Anlık alsat yapıyorlar. Çünkü bundan e, atıyorum bir saat önce on üç dolardayken on dört doları şu an gördü. Adam bir dolardan satıyor. Anlatmak istediğim bu. Yani on üç bin dolar aldığında bir band tokeni on dört bin dolar, yani bin dolarlık aslında bir kazanç sağlıyor. Bunu yapıyorlar doğal olarak ve hani bu şekilde de devam ediyor. Onun için arkadaşlar şu an tabii ki gidin band token alın demiyorum. Ama bu bunların da olduğunu görün. Tamam, bu videonun temel mantığı bu. Tekrardan söylüyorum. Teknik analiz yapan kanallar var. Böyle içerik hazırlayın. Ee, onlardan ricam. Evet, çok kaliteli arkadaşlarımız var. Çok bilgili belki. Benden daha bilgili, benden belki daha deneyimli. Ben o konuda kendimi şey yapmıyorum. Çünkü her dakika ben farklı farklı şeyler görüyorum, gözlemliyorum, öğreniyorum. Yıllardır bu işin içerisinde olmama rağmen süperim, iddialıyım de, diyemiyorum, diyemem. Çünkü her gün bir şey görüyoruz. Her gün farklı bir şey e, öğreniyoruz. Öğrendiğim bir sistemde ben bir numarayım diyemem. Analiz anlamından bahsediyorum. Yoksa airdrop ya da hani başka sistemlerde Türkiye'de ilk çok şeyle e, biliyorsunuz karşılaştırdım sizi. O konuda övünürüm ama teknik konuda analiz anlamında sadece analize odaklanmış kanallardan ben böyle bir video ya da böyle bir içerik istiyorum. Aldıklarını e, insanlarla yatırım tavsiyesi tabii ki adı altında olmadan paylaşmalarını istiyorum. Çünkü paylaştıkça emin olun daha güzel sonuçlara ulaşırız diye düşünüyorum. Her zaman arkadaşlar şu bilinçli olun. Sistemler, tanıtmış olduğumuz yatırım sistemleri de dahil. Bahsetmiş olduğumuz coinler de, tokenler de dahil. Aynı bu şekilde yükselebildiği gibi aynı bu şekilde düşebileceğini de unutmayın diye de aynı zamanda bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Onun için bir kanalda görmüşsünüzdür demiştir adam, hani benim tahminim işte şu tokenin ben yükseleceğini düşünüyorum demiştir mesela. Almışsınızdır. Hatta gidip yüklü bir daha almışsınızdır. Ama o paranız ezildiğinde o kanaldaki arkadaşları sorumlu da tutmayacak şekilde bu içerikleri takip edin. O kanalları da hiçbir şekilde arkadaşlar ithamda e, bulunmadan girecekseniz girin. Bunun da altına özellikle çizmekte fayda görüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha da yükselir mi? Valla inanın benim hedefim yedi dolardı. Şimdi yalan yok. Yani <laughs> benim, benim hedefim yedi dolardı. İkiye daha katladı. Onun için çok fazla söze gerek yok. Çıktığı yere kadar. Düşerse de üzülmem. Dediğim gibi almış olduğum rakam belli. Kazanmış olduğum rakam zaten belli. Bu on bir gün sonra e, özellikle e, çıkış yaptığımda eğer bu seviyeler durursa çok açık ve net söylüyorum. Telegram grubumda bayağı bir şey yapacağım. <laughs> Yemek ısmarlayacağım. Söz veriyorum arkadaşlar. Hani herkese değil tabii de.
Herkese nasıl bin iki bin kişiye yemek ısmarlarsam bu paradan ben daha da zarar <laughs> ederim. Ama güzel bir etkinlik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İşte bilinçsizce e, yorum yapan işte arkadaşlara denk geliyoruz tek tük. Sen nereden kazanıyorsun? İşte referanstan kazanıyorsun. Evet, referanstan kazanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, yüzde bin kat kar demek, e, referanstan kazanıyorum demek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dar düşünürsek arkadaşlar, ben biliyorsunuz her konuda açığımdır. Açık konuşurum. E, bu huyumdan dolayı beni sevmeyen belki arkadaşlarım olabilir ama ben açık konuşmayı seven bir insanım. Dar düşünen arkadaşlar dar kalırlar arkadaşlar. İlerleyemezler. Geniş düşünürseniz bu noktalara gelirsiniz. Bilginiz olsun. İşte bu her şeyin aslında bir göstergesidir. Ee, sizin üç bin liranız yirmi yedi bin lira oluyor. Ee, hangi referanslı yirmi yedi bin lira kazanabileceğinizi düşünsün bu arkadaşlar. Tek tük zaten arkadaşlar. Tek tük öyle arkadaşlarımız var. Ben e, kanalımda özellikle beni takip eden arkadaşların gerçekten çok bilinçli e, abonelerim olduğunu ben her zaman söylüyorum. Ben en başından beri benim e, söylemek istediğim e, şey buydu. Bilinçli olsun, az olsun ama bilinçli olsun benim abonem. Her zaman ben bunu diyordum. E, bunu yapan arkadaşlarım var. Bunun dışında başka coinler gerçekten alan ve bunları tartışan bir e, chat grubuma da ben sahibim. Her ne kadar bazen hani geyik muhabbetine dönse de bunları gerçekten konuşan arkadaşlarımın olduğunu görmek muazzam mutluluk verici ve daha daha iyi noktalara geleceğimizi düşünüyorum. Bundan bir yıl önce kripto paranın yani K'sını bilmeyen arkadaşlarımın bugün alsat yaptığını görmek, e, şu coin'e giriyorum, şu coin'den işte kazanç yaptım, başka şu coin'e geçiyorum demeleri muazzam mutluluk verici. Ben gerçekten bu şekilde düşünen, tartışan arkadaşlara e, vallahi o kadar mutluyum ki. Onları o kadar çok seviyorum ki. Demek ki bu zamana kadar on kişi, yirmi kişi, elli kişi, yüz kişi gerçekten güzel bir şeyler yapıyormuşuz. Güzel noktalara gelmişiz. Boş konuşmaktan ziyade dolu, görsel, anlatım, her şeyin bulunduğu kanalıma arkadaşlar siz de abone olun. Özellikle canlı yayınlarımda, özellikle duyuru kanalımda bahsettiğim tahminler sizin için bir araçtır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Daha çok yol kat edeceğiz. Şu dönem için arkadaşlar özellikle söylüyorum, Ağustos ayındayız. Eylül ayına kadar yavaş yavaş bir düşüş ivmesi ben bekliyorum açıkçası ve çoğu benim coinlerim şu an T L'de ve dolardadır. Ben şu an Hiçbir şekilde coin almıyorum. Çünkü tepe noktalarında olduğunu düşünüyorum. Ama kış döneminde yavaş yavaş yine dipleri gördüğünde kripto paralarımızı alacağız, kilitleyeceğiz ya da tutacağız ve yine yükselme dönemine geldiğimiz zaman bunun yine kanalımda bilgilerini paylaşacağım. Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanalımda her türlü içeriği bulabilirsiniz. Ben özellikle tek bir içeriğe içerik üreterek kripto paraları tanıtmayı seven bir insan değilim. Çünkü kimisi bedava para kazanmaya çalışır, ister. Kimisi yatırım sistemi ister. Kimisi böyle teknik bilgiler ister. Ben herkese hitap etmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ve onun için de elimden geleni yapıyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve Telegram grubuma arkadaşlar katılmayı unutmayın. Çok çok daha iyi noktalara gelebilmeniz için daha fazla kazanmak, daha az risk alarak ilerleyebilmek için arkadaşlar kanalımı takipte bulunun. Daha da güzel içeriklerle tekrardan karşınızda olmak dileğiyle arkadaşlar. Sizin de tabii ki almayı düşündüğünüz ya da aldığınız ya da uzun vadede gerçekten araştırarak şu coin'in de şu olacağını düşünüyorum. Tabii reklam yapmayacaksınız. Şimdi bazı tokenler var. Bunların reklamını yapmayın arkadaşlar. Gerçekten bilinçli bir şekilde şu coin'i ben aldım, üç ay kilitledim ya da iki ay kilitledim ya da işte şu dönemde şu değerde olmasını düşünüyorum e, diyen arkadaşların da tabii ki yorumlarını seve seve hem e, gözlemlemek hem okumak hem de onlara cevap vermek e, isterim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.